Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir günün maçı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, on yedi Mart Pazar günü itibariyle çok kritik bir maç oynanacak bu akşam arkadaşlar. Trabzonspor Fenerbahçe maçı oynanacak. E, daha fazla bu tarz günün maçı videoları gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup videoyu beğenip like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, günün maçı videolarını siz seviyorsunuz, ben de devamını çekiyorum. O yüzden bir like'ınızı eksik etmeyin. Evet, e, kadroları e, yani ben Fenerbahçe'yi oynayacağım bu arada. Her iki devrede de e, kadroları, muhtemel kadroyu dizmeye çalıştım arkadaşlar. Yani bir, belki değişiklikler olabilir ama muhtemel kadroyu dizmeye çalıştım. İşte Dušan Tadic, Dzeko, Szymanski, İrfan Can Kahveci, Fred, e, Djiku, Osayi Samuel, İsmail Yüksek, Jadon Oosterwolde, Djiku ikilisi olacak stoperlerde. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu, kalede Dominik Livakovic, yedeklerde Michy Batshuayi, Rade Krunic, Cengiz, Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Eğribayat, Mert Müldür, Serdar Dursun, ee, Çağlar Söyüncü ve Becao'nun sakatlıkları dolayısıyla arkadaşlar Bonucci ve King de aynı şekilde sakatlıklarından dolayı maçta olmayacaklar. Onun da bilgisini verelim. Haydi o zaman bu e, kritik maça geçelim. Oyna diyelim. Haydi bakalım.
A game that speaks for itself in so many ways.
<clears throat> Sizce e, kaç kaç biter?
Two terrific teams prepared to give it everything in their quest for glory.
Skor tahminlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar.
It's the kind of match you do not want to take your eyes off even for a minute.
Bakalım kaç kaç bitecek. E A F C yirmi dördün e, skor tahmini ne olacak?
The story of the game as it unfolds live next on E A T V.
Gerçekten merak ediyoruz. Animasyonları da izliyoruz bir yandan.
A warm welcome on what is a perfect day to watch football.
Evet. Animasyonları da izledik böyle. E A F C yirmi dörtte böyle animasyonlar da var biliyorsunuz.
I'm Clive Oakley. Alongside me for commentary is Sue Smith, and it's all about Super League here today.
Maç başlamadan önce kritik maçlarda yapıyorlar.
Sue, what are we getting here?
Haydi bakalım, maç başladı. Dev maç başladı.
Thanks, Guy. Well, I can't wait for this one.
Trendyol Süper Lig'de dev maç başladı.
Both sets of fans are certainly up for it.
İsmail. <clears throat> Fred.
I'm sure that'll give the players a real boost.
Fred topu çekti.
They'll be hoping to start the game with a fast tempo.
Pasını verdi Edin Dzeko. Dzeko Tadic'i gördü. Dušan Tadic. Tadic sıyrıldı rakibinden. Tadic'ten topuk pası.
You can see and sense the frustration after that.
Szymanski! Fenerbahçe gole yaklaştı Sebastian Szymanski ile.
It needed a more sudden, sudden finish.
Kaleyi bulmadı ama. Bu arada dünya klası zorluğunda oynuyorum. Yani yapay zeka dünya klası zorluğunda.
Here's the Fenerbahce lineup.
Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar.
It's a four five one, or you could say a four two three one.
<clears throat> Hangi zorlukta oynuyorsun diyenler için dünya klası.
This does offer plenty of threat going forward with the three behind the central striker.
Dzeko, Dušan Tadic, Tadic, Tadic.
We may see the wide midfielders crossing and the fullbacks push on while the defence is still protected from the two holding.
Ferdi'ye pası geçmedi. Visca, Visca, İsmail, İrfan. İrfan'ın pası geçmedi. Şimdi İrfan Can'da. İrfan Can Kahveci. İrfan, İrfan Can.
And on way with this. A body in the way.
Müdahaleler üst üste geliyor. Alexander Djiku.
Fred.
Fred.
Fred. Fred aradan oynadı Sebastian Szymanski. Szymanski.
Not quite fully awake.
İsmail kafayla karşıladı. Dušan Tadić'e geldi top. Tadić. Tadić. Önünde Münye var. <clears throat> Dušan Tadić. Tadić'in pası geçmedi. Münye kapattı.
Work to recover possession.
Münye. Batista Mendy.
Well, it's no surprise to see who we've focused on as our watch in this game.
<clears throat> Visca. Dikkat çeken oyuncu, oyuncu Edin Dzeko'ymuş.
You would presume that he'd play a really big part.
Oyunda da Dzeko. Bugün bu arada e, Dzeko'nun da doğum günü.
I'm really looking forward to watching him play here.
Onun da doğum gününü kutlayalım Edin Dzeko.
He's the club's top scorer, but he's got so much more to his game. The defenders, they're going to have to stay focused for the entire game, or he'll certainly punish them.
Fenerbahçe'nin kaptanı Dzeko'nun da doğum günü aynı zamanda.
And the work pays off as they get the ball back.
Tadic. İsmail. on yedinci dakikada gol yok. Bania. Mendy.
Enis Bardi.
Enis Bardi. Bardi ile geliyor Trabzonspor. Bardi. Visca bıraktı. Ferdi var önünde. Visca sıyrıldı.
Played it deep, Well, right idea, but it's only ended up with the keeper.
Ortası Livakovic. O ortaya izin vermedi. Şimdi İrfan. İrfan. İrfan Can geliyor. İrfan Can aradan oynadı Edin Dzeko. Dzeko gidiyor. Dzeko. Dzeko bekledi. Edin Dzeko vurmadı. Top hala Dzeko'da.
Play knocked it Good defending to snuff out any threat.
Dzeko'ya müdahale geldi. Ayağında çok bekletti topu orada. Müdahale geldi Dzeko'ya.
Thomas Meunier.
Edin Visca.
Visca.
Karşılıklı ataklar var. Enis Bardi. Oosterwolde gir araya. Visca direkten döndü.
Crossbar, so unfortunate.
Well, I thought that was in, Gary.
Bu arada
He struck it so sweetly, plenty of power.
Edin Dzeko'nun bir sakatlığı var.
Can't be much closer than that.
Abi oyunda olacak iş değil yalnız şu an ya. Dzeko devam edemeyecek galiba. Evet. Edin Dzeko sakatlandı ve animasyondan da gördüğünüz gibi devam edemedi. Edin Dzeko yerine Michy Batshuayi giriyor. yirmi dördüncü dakikada oyundan çıktı. E, burada Bania'nın sert faulünde, yani burada kart dahi çıkmadı. Yani yazıklar olsun. Adam sakatlandı. Yapacak bir şey yok. Batshuayi girdi. Fenerbahçe'nin nöbetçi golcüsü. <clears throat> Erken girdi ama bakalım Batshuayi'de güveniyoruz.
Becci.
Michy. Michy. Top hala Batshuayi'de. Batshuayi. Pas açısı aradı. Dušan Tadić.
Giving promise now.
Ferdi Kadıoğlu'nu düşündü ama Szymanski'ye gitti top orada.
Well, it looked promising, but only up to a point.
Bania. Eren. Mendy. Bardi.
Trezeguet.
Trezeguet. Sıyrıldı rakibinden Eren Elmalı.
Nothing to split the sides, but this move is looking promising.
Şut! Top ağlara gitti.
There's the opener. The all-important first goal of the game.
Enis Destan attı arkadaşlar. bir sıfır öne geçti Trabzonspor.
Here it is again, and he catches this so well. It's a great technique. The power Just takes it past the goalkeeper.
Enis Destan.
one nil then as we get started again.
Szymanski. Fenerbahçe hızlıca başladı.
Michy Batshuayi.
Michy Batshuayi. <clears throat> Tadic.
Tadic.
Dušan Tadic.
Options available in the middle.
Yani tabii Dzeko'nun da oyundan çıkması takımı büyük bir şekilde etkiledi.
And that will result in a throw-in.
Yani kaptanımız, en önemli oyuncumuz. Szymanski,
Oh, they looked in there. That's nicely cut out.
Tadic, Batshuayi, İrfan, İrfan Can, İrfan Can, açı arıyor İrfan, İrfan, Sebastian Szymanski, Szymanski, Szymanski vurdu.
Chance still not another one blocked.
Yine defanstan döndü İrfan Can, dönen top kaleci Uğurcan.
Surely might still happen. And it's cleared away from goal.
Fenerbahçe gole çok yaklaştı. Fred,
Oh, a great chance.
İrfan Can, İrfan!
The advantage was not held for long.
Dönün diyor. Arkadaşlarına dönün diyor. otuz sekizinci dakikada Fenerbahçe durumu eşitledi.
Well, here's the replay, and it's quite a straightforward finish in the end.
Fred pasını verdi.
He does well to find space and then hit the target.
İrfan Can Kahveci sağ ayağıyla Uğurcan Çakır'ı böyle mağlup ediyor.
I'm sure he'll be pleased with that.
İrfan Can Kahveci. Bravo İrfan. Yine kritik bir zamanda yedi dakika sonra cevap geliyor Fenerbahçe'den.
They're level at one one and off they go.
Durum bir bir. Topu kaptı İrfan Can. İrfan Can Kahveci.
Forward, under no real pressure.
İrfan. İrfan. İrfan pası geçmedi.
Been able to deal with the danger decisively, well defended.
Güzel bir pas denedi Batshuayi'ye. <clears throat> Geçmedi ama.
Not a lot of time for him.
Denswil aradan oynadı.
Trezeguet.
Trezeguet. Osayi Samuel.
That's out of play. It'll be a throw now.
Topu kaptı, kazandı geri Fenerbahçe. İsmail Yüksek. Ferdi Kadıoğlu. Dušan Tadic.
Dusan Tadic.
Dušan Tadic. Orta gelmedi. kırk beş artı bir geldi. <clears throat> Ferdi. Dušan Tadic. Dušan Tadic. Yerden oynadı Sebastian Szymanski. Szymanski oynadı Fred'e.
Cut back nicely.
Fred. Fred. Top hala Fred'de. Fred pasını verdi Bright Osayi Samuel'e. Bright Osayi Samuel. Samuel'in ortası Uğurcan.
Made by the keeper.
Doğrudan kaleye gitti, kaleci tuttu.
Opportunity to get their noses in front with this corner.
Sebastian Szymanski korneri kullanacak. Szymanski'nin ortasında Michy Batshuayi vurdu, direkten döndü.
Into the box.
Michy Batshuayi vurdu, direkten döndü.
And that whistle brings the first half to a close.
Szymanski'nin ortasında Batshuayi'nin kafa vuruşu üst direkten geri döndü ve hakem ilk yarıyı bitirdi. Arkadaşlar inanılmaz bir ilk yarı. Ee, ilk yarı istatistikleri de ekranlarda. Fenerbahçe yedi şut atmış. Ee, gerçekten inanılmaz ya. Maçın şu an en iyisi Fred, İrfan, Batshuayi, Tadic diye gidiyor bizde. İlk yarının en iyileri bu şekildeydi. Batshuayi'nin müthiş kafa vuruşu direkten döndü. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Aynı kadroyla devam. Haydi bakalım. <clears throat>
And we're off for the second half.
<clears throat> bir bir. İlk yarı bir bir bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Denswil. Fred. Szymanski. Sebastian Szymanski. Szymanski. Onun ortası sonrası Batshuayi gole yaklaşmıştı. Şimdi Michy Batshuayi aradan oynadı Dušan Tadic. Kapamadı Dušan Tadic. Münye.
Pressure this side of the pitch, and a challenge there that will surely result in a card.
Münye müdahale var İsmail'den. Sert bir müdahale.
And the referee shows the yellow card.
Well, it's a bit of a naughty challenge, had to go for the ball.
Sarı kart gördü İsmail Yüksek.
Really nicely played. What can they do with this now?
Fred. Fred. Szymanski.
Batshuayi.
Batshuayi. Dušan Tadic. Tadic.
Beaten his marker here.
Tadic geçti rakibini bir. Tadic.
With a try.
Tadic!
And ready for it coming his way.
Uğurcan. Uğurcan Çakır kurtardı. Tadic inanılmaz bir şut ama kaleci. Orta kafa gelmedi.
More defensive work to do here.
Fred. Fred! Uğurcan Çakır bir kez daha. Bu sefer de Fred'in şutunu tuttu. Sebastian Szymanski. Ferdi. Fred. Fred. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Sebastian Szymanski. İrfan Can.
Two for him today. A superb performance.
İrfan! İrfan, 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 İrfan.
They can't contain him.
Fenerbahçe'nin kilit oyuncusu, maçı çözen ismi İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe comeback yapıyor.
Here's the replay, and you have to say it has been coming.
Bu baskılı oyuna yine golü buldu.
They were putting an awful lot of pressure on their opponents and then creating chances too, and you just felt it was a matter of time, really.
Sol ayağıyla bu sefer köşeye bıraktı. Önce Szymanski, sonra Fred, sonra Batshuayi falan.
So it's two one as the game restarts.
Gole çok yaklaşmıştı zaten Fenerbahçe. İrfan Can Kahveci maçtaki ikinci golünü de attı ve takımını öne geçirdi.
Visca. Now there could be a real chance to develop.
Berat. Trezeguet, Alexander Djiku, Livakovic. Bright Osayi Samuel. Osayi Samuel.
Fred.
Fred. Sebastian Szymanski. Szymanski.
Need to get tighter here.
Szymanski. Szymanski. Szymanski!
That puts them further in front. What a position to be in.
Sebastian Szymanski. Fenerbahçe üç bir yaptı. Szymanski.
Well, we can have another look at this.
Müthiş bir son vuruş.
It's a brilliant strike. He makes great contact with the ball, and the goalkeeper just watches it fly.
Sebastian Szymanski'den. doksana. Kalecinin yapacağı bir şey yok. Szymanski. Sol ayağıyla müthiş bir son vuruş. Birazdan oyuncu değişiklikleri de yapacağız bu arada.
three one. It's rolling again.
iki gol İrfan, bir gol Szymanski. Durum üç bir oldu.
Trezeguet.
Trezeguet. Bright.
It's been won really smart.
İrfan. İrfan. İrfan top kayboldu orada. Trezeguet.
Able to go a long way with this. Could be back in it here. And that's that's what he's there for.
Livakovic. Bravo Livakovic. Farkın bire düşmesini engelledi Livakovic.
Well, we haven't seen too many chances, but the crowd are sensing that this could be a turning point. They need a goal.
Orta geldi Ferdi. Tadic. Denswil. Denswil'den Trezeguet. Trezeguet.
Oh, they've lost it.
Djiku aldı.
Attack is over.
İrfan. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan'ın pası geçmedi ve evet bir oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar. <clears throat> Ee, Szymanski yerine kimi alabiliriz? Szymanski bayağı yorulmuş ama Szymanski kalsın arkadaşlar. İsmail'in sarısı var. Krunic alıyorum oyuna. İrfan Can yerine de Cengiz Ünder'i alıyorum. Başka da değişiklik yapmayacağım şu anlık. Haydi bakalım. Cengiz ve Rade Krunic oyuna girecek. Berat. Fred. Topu kaptı Fred.
And the work pays off as they get the ball back.
Szymanski. Szymanski'den Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi.
Oh, a great chance.
Batshuayi Uğurcan.
The goalkeeper does what he's there to do.
Yüzde yüzlük bir gol fırsatı. Oyuncu değişiklikleri yapıldı. Szymanski paslaşarak kullandı Fenerbahçe.
Different from the corner.
Tadic orta kafa dışarıya.
Now, can someone attack this? Under a little bit of pressure, he's managed to put it wide.
Jayden Oosterwolde.
Well, he just can't get away from his marker.
Szymanski yerine de Mert Hakan Yandaş oyuna giriyor arkadaşlar.
The header, that's top defending.
üç değişiklik birden yaptı Fenerbahçe. Denswil.
Taxiarchis Fountas.
Fontas'tan aldı. Osayi Samuel.
Yes, there's the ball
Fenerbahçe geri kazandı topu. Tadic.
Batshuayi.
Batshuayi.
Attack of genuine promise now.
Dušan Tadic'e doğru pas.
But it will now be tidied up and cleared away.
İyi gitmedi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu kazandı. İnanılmaz kazandı. Ferdi gidiyor. Ferdi.
And this could be
Ferdi. Pas. Joe. Son anda müdahale geldi. Neler oluyor?
Fred.
Fred vurdu dışarıya.
Maybe that's a misconnection with the ball.
Fred.
It's well, well wide.
İnanılmaz pozisyonlar. İnanılmaz. Farka gidebilirdi Fenerbahçe.
Yani şu iki farkı arttırabilirdik. dört bir, beş bir olabilecek pozisyonlarımız vardı ama şimdi Batshuayi geri kazandı.
Taken away from them.
Batshuayi geri kazandı Fenerbahçe.
Now it needs a good ball in.
Müthiş bir baskısını sürdürüyor. Batshuayi ortası arka direkte gelmedi. Mert Hakan vur vurur mu?
Somehow he's been denied. Superb work.
Ferdi. Cengiz Ünder. Pası geçmedi Cengiz'in.
Well, it did look promising, but threat averted.
<clears throat> Pasını verdi şimdi Bardi.
Now there could be a chance to counter.
<clears throat> Fred değil Osayi Samuel.
Play. Throw in to come.
Müthiş müdahale Osayi.
Joaquin.
Hadi, hadi Batshuayi. Batshuayi de oyuna girdikten sonra zaten çok hareketlendi.
On to Mounier.
Zorunlu bir değişiklik yapmıştı. Dzeko'nun sakatlığı sonrası Batshuayi oyuna girdi.
Visca.
İyi de oynadı. Direkten falan da döndü. <clears throat> Şimdi Vardy, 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 Livakovic.
He's done well to get past his man. Can he finish? Well, that was seen all the way, and the save is made.
<clears throat> Livakovic'i de es geçmemek gerekiyor. İki tane net gol pozisyonunda çıkardı bu arada.
Pulls it back.
Çıkardı. Fred.
He's lost the ball. Many chances gone.
Dakika doksan. doksanıncı dakika. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan.
Nicely played through.
Müthiş bir pas.
In behind. Can he finish?
Cengiz Ünder dışarıya vurdu.
To go out for a corner.
Korner. doksan artı iki oynanıyor arkadaşlar. Mert Hakan köşe vuruşunu kullandı.
Corner taken short.
Dušan Tadic orada top kayboldu ve üç bir bitiyor arkadaşlar.
And it's all over. The away fans able to celebrate the win and the three points.
Bu maç, bu kritik maç E A F C yirmi dördün skor tahmini Trabzonspor bir, Fenerbahçe üç arkadaşlar.
Yeah, it was fairly comfortable.
Ee, böyle bir skor tahmini çıktı. Bakalım ne olacak. Ee, akşamki maçta da göreceğiz hep birlikte. Daha fazla bu tarz, e, günün maçı videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
PlayStation.